Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda sizlerle beraber Casper Excalibur G dokuz yüz on bir hakkında elde ettiğim deneyimleri aktaracağım. Diyeceksiniz ki ya zaten sizin sitenizde, YouTube kanalınızda bunun incelemesi yok muydu? Evet vardı, ona da şuradan gidebilirsiniz. Ama bu arkadaşlar onun güncel versiyonu. Yani o makinede on bir bin dokuz yüz seksen H K vardı. Sonrasında R T X üç bin seksen on altı gigabayt V RAM'li versiyonu da vardı. Gayet güzel dolu bir makineydi ama bu makine en güncel hali arkadaşlar. Intel'in on ikinci nesil i dokuz on iki bin dokuz yüz H K'sı var içerisinde ve aynı zamanda R T X üç bin seksen Ti var. Yine on altı gigabayt V RAM'le beraber geliyor. Intel ve Casper son dönemlerde sıkı bir işbirliği içerisinde. on ikinci nesil performans ve tasarruf odaklı çekirdeklerin tek pakette bulunduğu, toplamda on dört çekirdekli i dokuz on iki bin dokuz yüz H K gibi hibrit işlemciler özelinde yüksek performans odaklı ürünlerini şekillendiriyorlar. İşbirliği neticesinde Excalibur G dokuz yüz on bir Türkiye'deki ilk i dokuz on iki bin dokuz yüz H K'lı dizüstü olmuştu. Ve Excalibur'un sitesine girdiğinizde arkadaşlar G dokuz yüz on biri istediğiniz gibi konfigüre edebileceğinizi göreceksiniz. Yani bu işlemci benim için fazla veya benim için yeterli değil diyorsunuz. Yükseltiyorsunuz veya düşürtebiliyorsunuz. Hani fiyatı daha uygun bir noktaya çıkmak için. Veyahut ekran kartı için diyorsunuz ki ya ben oynadığım oyunlar o kadar ağır değil, daha uygun fiyata bir şey konfigüre edeyim. RAM'ini düşüreyim, arttırayım, depolamasını yükselteyim, bana S S D lazım. İstediğiniz gibi arkadaşlar konfigüre edebiliyorsunuz. Kendi Excalibur'unuzu oluşturuyorsunuz. Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi isterseniz detaylarına geçelim arkadaşlar. Öncelikle makinenin boyutları ve rengine, temasına <laughs> geldiğimizde. Rengi teması diyorum neden? Çünkü bu makine bir toplantı odasında da bir oyuncunun odasında da aslında uyumluluk gösterebilecek yapıda. Neden? Şimdi bir toplantı odasının üzerinde çok fazla L E D olmadığı için kapağını açana kadar arkadaşlar, hani, e, şey değil, bir oyuncu olduğunu illa da ibraz eden bir görünüme sahip değil dışarıdan. Ama kapağını açtığınızda R G B aydınlatmalı klavyeyi görüyorsunuz. üç bölge halinde isterseniz yazılımından arkadaşlar rengini, efektini ayarlayabilmeniz mümkün. Klavyeye gelmişken bunun yazım deneyiminden bahsedeyim. Bir oyuncu için aslında daha yumuşak bir, e, basış hissiyatı veriyor. Nedir? En sonuna kadar bastırdığınızda membran bir yüzeye indiğinizi fark ediyorsunuz. Bu yazı yazma anlamında daha keyifli, daha konforlu diyebilirim. Oyun anlamında belki de siz böyle tak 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 şak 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 bir klavye bekliyor olabilirsiniz. Lakin bu bir mesela kütüphanede rahatsızlık verebilir. Bir oyuncu için keyifli gelebilir. E, yani buradaki ana mesele aslında şu. Güzel, tuşların arasında boşluk bırakılmış, alışması kolay bir klavye, sessiz bir klavye arkadaşlar. Touchpad'in boyutları yeterli düzeyde ve yeterli keskinliğe sahip aslında. Tabii ki siz bir oyuncu olarak, e, mouse kullanacaksınız, harici bir mouse takacaksınız ama gerekli olduğu durumlarda bu touchpad'den de faydalanabilirsiniz. Sonrasında dışındaki diğer detaylar, ızgaralara geldiğimizde arkasına bakıyorsunuz. Böyle spor araç egzozunu andıran çıkışlar var. Etrafında yine R G B aydınlatmalar var. Yine yazılımı üzerinden arkadaşlar Casper'ın.
Bunlar ayarlanabiliyor. Altında havalandırma ızgaraları var. Kenarlarında havalandırma ızgaraları var. Yani bol bol. Kenarlardan arkadaşlar havayı alıyor. Altından aynı zamanda taze havayı alıyor ve arkasından atıyor. Yani elinize sıcak hava üflemiyor makine. Bu da güzel detaylardan birisi. Rakiplerinde de benzer kurulumlarla zaten karşılaşıyoruz. Üzerindeki giriş çıkışlara geldiğimizde üç tane tip A portunu görmektesiniz arkadaşlar. Yani şu anda her cihazımız tip C değil. Dolayısıyla tip A'ya hala bayağı ihtiyaç duyuyoruz. Arkasına geldiğimizde ise DisplayPort çıkışı var arkadaşlar. Mini DisplayPort, sonrasında H D M I, R J kırk beş, güç girişi. Bunlar burada. Neden burada? Şöyle güzel bir yanı var aslında. Bu makine tamam taşınabilir bir makine. üç bin seksen Ti'li diyorsunuz. Ama hani insanların aklında hala şöyle bir izlenim kalmış durumda. Bu kadar güçlü bir ekran kartı varsa bu makine kalındır, ağırdır. Aslında değil. Rakipleri de değil. Bu makine de aynı şekilde gayet taşınabilir bir makine. E, laptop çantasına da atabilirsiniz. Lakin adaptörü dolayısıyla hani adaptörü biraz büyükçe olduğu için yine bir taşıma çantasıyla beraber, sırt çantasıyla beraber sağa sola götürülebilir ama hani dışarıda kullanacaksınız. E, ve sonrasında evinize getirdiğinizde belki de bir kasa görevi görecek. Yani bir otuz dört inç monitörünüz var mesela. E, bunu onun önüne koyacaksınız. Arkasından kablolarını bağlayacaksınız. Elinize ilişmeyecek noktalarda olması önemli bu portların. Bu sayede hani dışarıda kendi ekranıyla evinizde büyük bir ekranla kullanma şansı sağlamış oluyor. Sonrasında ekranına gelelim. iki K yüz altmış beş hertzlik bir ekran beş milisaniye tepki süresiyle beraber gelmekte arkadaşlar. Ve şunu düşünüyor olabilirsiniz. beş milisaniye sanki uzun. Burada dürüst davranmak diye bir şey söz konusu. Çünkü piyasada gördüğünüz belki de bir milisaniye tepki süresiyle gördüğünüz monitörlerin bir çok büyük bir kısmı yani yedi milisaniyenin altında değil. Hatta bu da masaüstü tarafında hani en iyi, e, sonuçlarla gerçek dünya ölçümleriyle ortaya çıkmış, e, veriler. E, burada beş milisaniye görünce insan korkuyor. Ama kesinlikle korkmanıza gerek yok. Rekabetçi bir oyuncu olarak, Overwatch oynayan birisi olarak, yani sıralamalar oynayan birisi olarak ben ekranın hayli iyi tepki süresine sahip olduğunu düşünüyorum. Piksel tepki süresi anlamında. Yani hayaletlenme görmüyorsunuz. Yani Casper bir noktada da şunu diyor aslında, Excalibur tarafı şunu diyor. E siz, e, belli bir bütçe ayırdıysanız bu makineye, hatta bu çapta bir makine aldıysanız ben size gidip en güzel ekranı bulur takarım. Hiç sıkıntı yok. Bunu sağlıyorlar arkadaşlar. Renkleri güzel bir ekrandır kendisi. Parlaklığı yüzde altmış yüzde yetmiş civarında kapalı ortamlarda yeterli geliyor. E, yüzde yüz açmanızı icap ettirmiyor. E, sonrasında oyun performansında hani bu rekabetçi tarafıydı. Renk tarafını bekliyorsunuz hikayeli oyunlarda. Gayet güzel renklere de sahip. Dizi film de izlenebilecek güzel bir ekran aslında arkadaşlar. Hani renk doğruluğuyla alakalı konular birazcık da işin içerik üretme tarafıyla alakalı ama güzel doğru renkleri verebilen bir panel aynı zamanda içerik de üretebilirsiniz. O konuda da Size bir sıkıntı oluşturmayacak ve iki K'nın şöyle tatlı bir noktası var. Ne dört K altmış hertz gibi aslında bir oyuncu için yavaş kalıyor, ne de Full H D üç yüz altmış hertz gibi aslında doyurması zor bir panel değil. İçerisindeki donanım üç bin seksen Ti, on iki bin dokuz yüz H K, e, bu paneli besleyebilecek güçte arkadaşlar. iki K yüz altmış beş hertz tatlı nokta, tekrarlıyorum. Donanımlara geldiğimizde evet on iki bin dokuz yüz H K diye diye bir hal oldum belki ama içerisinde arkadaşlar altı tane performans odaklı ve sekiz tane de enerji verimliliği odaklı çekirdek var. on nanometre üretim mimarisiyle geliştirilmiş ve Intel'in hani hibrit, e, yapıdaki işlemcisi, on ikinci nesil işlemcisi. Ve bu işlemci aslında şu anda piyasada bulabileceğiniz en güçlü işlemcilerden bir tanesi. on iki bin sekiz yüz H'yi mesela sıklıkla görüyor olabilirsiniz. O da çok dolu bir işlemci ama artık işi limitlere taşımak istiyorsanız bu işlemciyi piyasada bulabiliyorsunuz. İçerik üretmek için Adobe Premiere'de çalışan birisi olarak açıkçası ön izleme alırken çekirdeklerin yüksek frekanslı olarak çalışması A M D rakiplerine göre ön izleme tarafında avantaj sağlıyor. Çıktı tarafı tartışılır. Ama ön izlemede, Premiere'de yüksek frekanslı çekirdekler çok daha fazla işinizi görecek. Timeline'da özellikle. Ekran kartı tarafında dediğim gibi R T X üç bin seksen Ti var arkadaşlar. Ve bu ekran kartlarının en önemli aslında, e, meselesi şu. Şimdi seksen doksan watt civarlarından başlıyor arkadaşlar R T X üç bin seksen ve üç bin seksen Ti yüz elli watt'a kadar gidebiliyor. Aslında güçlerini en çok, e, vurgulayan kısım burası. Tamam, on altı gigabayt V RAM ile gelebilir. Çok ciddi boost hızlarını çıkabilir. Ray Tracing destekliyor olabilir. Hani ışık hüzmelerinin, e, o sahneyi zenginleştirmesi anlamında çok güzel bir deneyim vaat ediyor olabilir. D L S S ile beraber, yapay zeka ile beraber çok daha az piksel işleyip çok daha fazla çözünürlük ortaya koyabilir. Hem de düşük bir, e, aslında ham güç ile beraber. Ama asıl mesele kaç wattlık olduğuyla alakalı mesele. Ve şimdi isterseniz arkadaşlar oyun testlerine geçelim. Çünkü daha önce incelediğimiz R T X üç bin seksenli makineyle karşılaştırmak istiyorum. Arada ne kadar fark oluşuyor bunu canlı bir şekilde şimdi görelim. Evet, oyun testi sonuçlarını gördünüz arkadaşlar. üç D Mark skorlarının da karşılaştırmasını gördünüz. Aradaki farka sizce ne kadar değer? Bu konudaki yorumları yorumlar kısmında bekliyorum ama üç bin seksen Ti'den bekleyebileceğiniz arkadaşlar performansı görüyorsunuz.
alıyorsunuz. Yani bu yaptığınız yatırımın ne kadar size döndüğüyle alakalı bilgi sahibi olmuş oldunuz diye düşünüyorum tablolardan. Söyleyebilecek çok bir şey yok. Dizüstü tarafında yani bunun şu anda ötesi yok. üç bin seksen Ti'nin ötesi henüz yok. üç bin doksanlar gelir. O zaman da yine Casper Excalibur dizüstüleri o konfigürasyonda görürüz, değerlendiririz sizler için arkadaşlar. Sesi ve gürültüsü konusunda arkadaşlar Turbo Fan modu var üzerinde. Turbo Fan modunu açtığınızda skorlar bir miktar daha iyi bir noktaya taşınmakta. Bilgi sahibi olun isterim. Ama hani gürültüsü anlamında evet, bu çok dolu bir makinenin oluşturacağı fan gürültüsüne sahip. Bir oyuncu olarak kulaklık takacak olacaksınız arkadaşlar zaten. E, bu fan gürültüsünden etrafınızdakiler hani bunu duyabilir. Ama siz e, bence çok rahatsız olmazsınız diye düşünüyorum kulaklık taktığınız takdirde. Üzerindeki hoparlörler e, yeterli diyebileceğim düzeyde. Hani bir oyuncu dediğim gibi ses kasacağı için kulaklık kullanacak ama E, gerektiği durumlarda bu hoparlörlerden en azından YouTube'da mesela e, röportaj dinliyorsanız, vokal ağırlıklı bir şeyler dinliyorsanız arkadaşlar e, işinizi görecek kadar hoparlör kurulumuna sahip. İçerisindeki batarya konusuna çok değinmek istemem açıkçası. Çünkü bu makinenin tam performansını elde edebilmek için diğer rakiplerinde de olduğu gibi adaptörünü takmanız gerek. Büyükçene bir adaptör var. Bu donanımdan tam anlamıyla faydalanmak için adaptör gerekiyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Ve videonun sonuna geldiğimizde Casper Excalibur G dokuz yüz on bir güncellenmiş on ikinci nesil i dokuz on iki bin dokuz yüz H K çok güçlü bir yonga zaten. Şu anda oyun anlamında bulabileceğiniz en güçlü yongalardan bir tanesi. R T X üç bin seksen Ti on altı gigabayt V RAM ile beraber hakeza öyle. RAM'inden S S D'sinden çok bahsetmiyorum. Neden? Çünkü bunlar özelleştirilebiliyor. Orada bu cihazın çok önemli bir avantajı var. Aslında rakipleri, e, ilginç bir şekilde hani aslında çok önemli bir, e, albeni oluşturma, e, argümanı iken hala D D R dört RAM kullanan ve bu işlemciyle beraber gelen makineler var, rakipleri var. Arkadaşlar G dokuz yüz on bir D D R beş RAM ile beraber geliyor. Bu sizin için önemli bir argümansa eğer arkadaşlar bu bilgiyi es geçmemek gerekmekte. Ekranı güzel, ben ekranı seviyorum. Yani ne dört K ne Full H D, iki K yüz altmış beş hertz, e, ekran benim bu dizüstüde en çok dikkatimi çeken şey. Hani performansı şunu bunu geçtim. Ben işin birazcık daha hani ilk gördüğüm, görsel olarak gördüğüm alanı ile ilgilenen birisi olarak ekran gayet güzel bir ekran arkadaşlar. Ben G dokuz yüz on biri sizlere yeterince anlatmaya çalıştım ama benim en çok dikkatimi çeken şey hani detaylar arasında ekranı oldu kesinlikle. Güzel rekabetçi oyunlarda işinizi görebilecek bir ekran. Evet, Casper Excalibur G dokuz yüz on bir yenilenmiş donanımı ile beraber sizlere anlatmaya çalıştım. Video hakkında, ürün hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bana sormak istediğiniz bir soru olursa eğer Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.